Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve ala Resulillah. Kardeşimiz der ki, babam öldü. Babamdan epey bir miras bize kaldı. Annem ise, ben yaşadıkça bu mirası bölmeyeceksiniz. Olduğu gibi her şey kalacak dedi. İtiraz edince biz kardeşler de hakkımı helal etmiyorum size dedi. Biz ise bölüşüp babamızdan kalan mirası kullanmak istiyoruz. Annemizin hakkımı helal etmem size demesinin bizi bağlayıcılığı ne kadardır? Cevap olarak diyoruz ki bir mümin ölünce kime mirası düşecekse onlar onun Borçlarını ödedikten sonra ölenin borçlarını ödedikten sonra varsa ve ölçüleri uygunsa vasiyetini uyguladıktan sonra kalan mirası bölüştürmeleri Allah'ın onlara tanıdığı bir haktır. Annenin Allah'ın verdiği hakkı engelleme hakkı yoktur. Bu nedenle annenin mirası bölüşürseniz yani Allah'ın size verdiği bu hakkı kullanırsanız size hakkımı helal etmem demesinin bir bağlayıcılığı yoktur. Evlat olarak nazik bir şekilde anneyi kırmadan başka bir sebeple üzmeden bu mirası bölüşüp annenizin de hakkını verin hiçbir sakıncası yok başka bir kusur işlemediyseniz bu nedenle Allah'ın izniyle vebale girmezsiniz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.